Bir dönem Çağatay Ulusoy ile Adını Feriha Koydum dizisinde başrolleri paylaşan Hazal Kaya, Çağatay Ulusoy'la ilgili konuştu. Eşi Ali Atay'ın yönetmen koltuğunda oturduğu Ölümlü Dünya 2 filminin galasına katılan Hazal Kaya, Farah Zeynep Abdullah ile Boran Kuzum'un başrollerini paylaştığı Bihter filmi hakkında konuştu. Birsen Altuntaş'ın haberine göre Aşk-ı Memnu dizisinde Nihal karakterini canlandıran Kaya, Aşk-ı Memnu bir roman, biz günümüzde uyarlayıp dizisini yaptık. Onlar da bir dönem filmi çektiler. Çok boyutlu ve çok güzel bir hikaye Aşk-ı Memnu. Bundan sonra da tekrar aynı hikayeyi çekmek isteyenler olabilir, olacaktır. Herkese başarılar dilerim. Herkesin de ellerine sağlık. Bunun dışında söyleyeceğim bir şey yok, dedi. Aşk-ı Memnu'daki rol arkadaşları Kıvanç Tatlıtuğ ile Beren Saat'in 13 yıl sonra bir araya geldiği İstanbul için Son Çağrı filmi hakkında da konuşan oyuncuya, siz de eski partneriniz Çağatay Ulusoy'la beraber oynamak ister misiniz, diye soruldu. Kaya, ben de Çağatay Ulusoy'la yeniden birlikte oynamayı çok isterim. Kıvanç'la Beren'i tekrar birlikte izlemek beni de çok gururlandırdı. O yüzden ben de tabii ki çok isterim Çağatay ile oynamak, bakalım, kısmet, diye konuştu. Haberimiz bu kadar. Magazin içeriklerinin devamının gelmesini istiyorsanız lütfen videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.